Apartman bahçesindeki kömürlüğün duvarı 26 yaşındaki Sinan Topuz'un üstüne yıkıldı. Bahçelievler Mahallesi Dumlupınar 6. Sokak numara 11'de meydana gelen kazada Sinan Topuz üstüne duvarın yıkılması sonucu yaralandı. Ev sahibinin kömürlük duvarını yıkmasını ve ev kirasından düşeceğini söylemesi üzerine tedbir almadan kömürlük duvarını yıkmaya çalışan Topuz'un üstüne duvar yıkıldı. Duvar altında kalan Topuz'a ilk önce mahalle sakinleri yardım etti. Mahalle sakinlerinin araması üzerine olay yerine 112 acil servis ekibi ve emniyet ekipleri geldi. Belden aşağı yaralanan ve dizlerinde ezilme olan Topuz, Hitit Üniversitesi Çorum Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
İşte itfaiye neye haber verdik?
Komşusuyuz yani. İtfaiye geldi, ambulans geldi. Adamın hayat tehlikesi görünmüyordu yani.
Onu bilemek şimdi.
Yani bilemek yani. Gündür uğraşıyorlar. 3 gün, 3-4 gün uğraşıyor. Maalesef.
3 gündür burada çalışıyor.
He. Tabii ben de dedim ayağın altında adalı kesiyorsun dedim yani.
Ayakta kırık var.
Hayat tehlikesi görünmüyordu, adam konuşuyor.
Şey yok. Adam konuşuyor abi.
Adam konuşuyor. Bir tek sol bacağı sıkmış.
İşte bilemem.
Ayaklarını mı sıkıştırmış? Ayağını sıkıştırmış.
Bu batın bölgesinin üstünde değildi değil mi?
Yok. Yok yok. Şuradan altındaydı. Göbekten altı.
Göbekten altıysa o kırık varsa.